Merhaba, ben Ekrem.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Ürünümüz yok.
Ürünümüz yok. Onun için biz de kıyafetlerimizi deneyip kıyafetlerimizin olmayanlarını toparlayıp ihtiyaç sahipleri için kıyafet kutuları var. Onlara bırakmayı düşünüyorum.
Hadi kıyafetlerimizi deneme geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kıyafetlerimizi ayarladık. Giymediklerimizi çıkardık. Güzelce katladık, poşetledik. Son olarak da sokağa çıkma yasağı bittiği zaman sokakta kıyafet atılması için hazır kutular var. Götürüp onlara atacağız.
Hadi baba atmaya gelelim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.